Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Biz farklı bir yere geldik bugün. Yine Los Angeles tarafındayız. Oteli değiştirdik. Şöyle göstereyim size de. Böyle bir yere geldik. Öbür bulunduğumuz bölgede evler çok pahalıydı. Bilerek burada bir haftalık bir otel tuttuk. Burada evler biraz daha ucuz. Şu sebepten dolayı hemen ev tutmadık. Önce burada bir işi görelim dedik bir hafta. Tabii ben çalışamayacağım. Ama bizim arkadaşlar çalışacaklar. Bir görecekler buranın nasıl olduğunu. Ona göre buralardan bir ev tutabiliriz herhalde. Vallahi sağ olsunlar beni bırakmıyorlar yani. Hiç yalnız bırakmıyorlar. Hatta şimdi kahvaltı almaya gittiler. Sinan'la Şahin. Dayı da çalışmaya gitti. Yani bir şeyler yiyip ilaç içmem lazım. Dünden çok daha fazla ağrılar var bugün. Aşırı derecede ağrıyor. Dün uyutmadı bayağı bir. Bilmiyorum psikolojik mi artık bu. Dün doktora gidene kadar fazla bir ağrım yoktu. Çünkü o zaman kırık değil diye düşünüyordum ben hep. Ezilme falan diye düşünüyordum. Doktor kırık dedikten sonra ağrılar daha da fazla artmaya başladı. Bilmiyorum psikolojik mi yoksa kemik mi kaynıyor, ondan mı ağrılar bu kadar arttı, hiçbir fikrim yok. Ama atlatacağız. Bunu da atlatacağız yani. Allah her zaman Allah'a şükür. Şöyle bomboş bir yer. Öbür taraflarda güzel alışveriş merkezleri falan var. Yolda gelirken gördük, oralarda işler olabilir. Dayı da buradaydı. Ona ilk iş geldi biraz önce. O gitti çalışmaya. Herkes ekmeğinde. Valla çok fazla mesaj, telefon haliyle geldi. Valla çok sağ olun ya. Onlar mutlu ediyor insanı görmek, duymak mutlu ediyor yani. Henüz birkaç kişiyi arayabildim. YouTube'daki yorumlara falan fazla cevap veremedim. Herhalde onu yazamayacağım ben. Sadece kalp bırakacağım gibi gözüküyor. Çünkü sağ elimi kullanamıyorum. Mesaj yazmak da biraz sıkıntı yani. Vallahi hakkınızı helal edin. Sadece kalp bırakıp geçeceğim ama hepsini okuduğuma emin olabilirsiniz yani.
Bakalım ilaçları kullanmaya devam ediyoruz. Çok düştük kalktık, gene kalkarız. Ama özellikle yanımdaki arkadaşlarım, kardeşlerim diyeyim artık yani. Şahin'i, Sinan'ı, dayı, hatta Yasin'e kadar yani. Yasin de sürekli arıyor, soruyor. Bir şeye ihtiyacım var mı diye, sağ olsun. Gerçekten iyi dostluklar kurmuşuz ya. Ciddi söylüyorum, gerçekten iyi dostluklar kurmuşuz yani. Özellikle böyle günlerde bunun değerini çok iyi anlıyorsun. Şahin zaten daha çalışmıyor. Henüz biz ev tutmadığımız için çocuk gidip sabit bir iş bakamadı, edemedi. Hep benimle ilgileniyor. Bu kolum kırıldı kırılalı. Sürekli benimle ilgileniyor. Ne istesem ikiletmiyor yani. Hatta istemediğim halde yapıyor da. Ne istesem ikiletmiyor sağ olsun. Geçecek abi, geçecek. Bugünlerde geçecek. Yani böyle çok çok kötü durumda değilim. Sadece ağrılarım var aşırı derecede. Onun haricinde iyiyim ya. Yani tek başıma bu başıma gelmiş olsaydı ne yapardım bilmiyorum. O kadar New Jersey'de karda, kışta, buzların üstünde çalıştım. Bazen kaydığım oldu, ettiğim oldu da bu derece hiçbir şey olmamıştı. Burada oldu. Buna da şükür. Daha da kötü olabilirdi. Vallahi bu süreçte bol bol canlı yayın yaparım herhalde ya. Otelde ne yapacağım başka? Sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Bir şekilde vakit geçireceğiz. Evet arkadaşlar, ben otelde beklemeye devam. Bizimkinler Sinan, Şahin dayı San Diego'ya gittiler. Hem benim kiralık arabayı götürdüler hem de dayının arabayı değiştirecekler, kiralığı. Bir de benim çalışma kartı geldi. Onu alacaklar San Diego'dan. Normalde New Jersey'ye gelmişti de San Diego'da sevdiğimiz bir arkadaşın adresine yollattık. Onu da alacaklar. Sonra da çalışma kartı elime ulaşıyor artık. Yani geldi San Diego'da arkadaş da şu anda. Gelirken de onu da alıp gelecekler.
Kaç ay oldu biz geleli? dokuz ay mı oldu? <laughs> dokuz on ayda. Hele şükür elimize geçiyor. Valla kol hala benim aynı. Hatta morardı bile. Şimdi açmayayım. Çünkü çok can yakıyor. Bugün canlı yayın yaptım. Orada açmıştım. E, doktor ara sıra uzat kolunu demişti. Onun için açtım. Bayağı bir morarık olduğunu canlı yayındakiler gördü. Merak edenler oradan bakabilirler. Bugünkü canlı yayında açtım. Gözüktü yani. Ya arkadaş, bugün ben düşündüm. Şanssız biri miyim, şanslı biri miyim? Çünkü çok yorumlarda yazıyorlardı. Bu ne şanssızlık, bu ne talihsizlik, her şey seni buluyor falan diye. Şimdi bir değerlendirme yapalım. Siz karar verin. Şanssız biri miyim, şanslı biri miyim yani? Şimdi benim burada başıma şanssız olarak neler geldi? İki defa mahkemeye çıktım. Bir defa seyyar satıcılıktan, bir defa ehliyetsiz araçtan. Bir defa kaza yaptım. Bir de kolum kırıldı. Bir de bu S S N çalışma kartı çok geç geldi. Beş tane şey. En burada benim yaşadığım şanssızlık, talihsizlik olarak adlandırdığımız şeyler diyelim. Seyyar satıcılıktan mahkemeye çıktım. Şimdi ben New York'a ilk geldim. Mecburum para kazanmak için. Çalışma kartı yok, bir şey yok. Mecburum yani. Seyyar satıcılık tezgahını açtım. Hiç de pişman değilim. <laughs> Zerre kadar pişman değilim. Ve bunun karşılığında da mahkemeye çıktım. Bu normal mi, anormal mi sizce? Yani yasa dışı bir seyyar satıcılık yapıyorum. Yakalanıyorum, mahkemeye çıkıyorum. Oradan da ceza almıyorum. Bunun şansla, şanssızlıkla alakası yok. Bunun olacağını bile bile zaten açtık o tezgahı. İkinci mahkemeye niye çıktım? Ehliyetsizlikten. Ondan dört yüz altmış dolar avukata verdim. Şimdi yüz doksan da mahkemeden ceza geldi. altı yüz elli dolar bir cezam oldu. Ama niye bunu yaptım? Seyyar satıcılık yapıyordum. Havalar soğudu. Para kazanamamaya başladım. Ne yapacağım? Mecbur DoorDash yapacaksın. Bunun için de araç kullanman lazım. E, araç kullanmayı bilmiyorsun. Amerika ehliyetin yok. Yani ben bunu kullanırken polisin yakaladığında ben bu cezayı yiyeceğim bilmiyor muyum? Biliyorum tabii. altı yüz elli dolar ceza yedim ama onun kat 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 fazlasını kazanıp kendi hayatımı sürdürdüm. Gerekirse arabada yattım. Gerekirse uzun saatler çalıştım. Evime para gönderdim, ihtiyaçlarımı karşıladım. Kimseye muhtaç olmadan Yaşadım. Ama bunun sonucunda mutlaka ki mutlaka ehliyetsizlikten ceza yiyeceğim belliydi. Ve bunu tek yiyen ben değilim. Bir sürü arkadaş var etrafımızda. Bakmayın ben YouTube çektiğim için hep öne çıkıyorum, ön planda gözüküyorum ama çok insan var bunu bu şekilde yaşayan. Burada bir şanssızlık var mı sizce? Bence yok. Yani hayatın olağan akışından normal bir şey. Ehliyetsiz araç kullanıyorsan yakalandığında ceza yiyeceksin. Ben bunu zaten kabul etmiştim. Üçüncüsü neydi? Kaza yaptım. Bu da <laughs> bence normal. Çünkü araç kullanmayı bilmiyorum ya. Araç kullanmayı bilmeden ben araba alıp Amerika trafiğine girdim. Ama öyle az maz kullanıyorum da girdim değil. Araba kullanmayı hiç bilmeden girdim. Yani otomatik araçlarda tek ayakla kullanmanız lazım. Ben mesela çift ayakla kullanıyordum. O yüzden zaten Camry'nin altından <laughs> girdim, üstünden çıktım yani. <laughs> O zaman Camry'yi mahvettim yani. Ama yapmak zorundayım, ne yapacağım? Çalışma kartı yok. İş yok. Ne yapacaksın yani, mecbursun onu yapmaya, o anda mecbursun. Çalışıp para kazanmalıyım. Ve orada yapacağım tek şey de o. Hiç araba kullanmayı bilmeden atladım sokaklara ben. Bizim Sinan'la gittik bir otoparka. Sinan, Yasin, ben üçümüz birlikte gittik bir tane otoparka. Birader dedim, bunun vitesleri nasıl? Göster. Tamam. Vallahi da billahi da yani frene basıp da çalışacağını cartı curtu ben hiç bilmiyordum yani. Hepsini gösterdiler Sinanlar bir iki defa. Öyle otoparkta bir tur attım. on on beş dakika falan. Dedim tamam ben bunu kullanacağım. Çıktım trafiğe. O şekilde çıktım yani. Hiç bilmiyordum ama iyi ki de yapmışım ama bunun karşılığında benim kaza yapmam da normal. Allah'tan daha kötüsünü yaşamadım. Çok dikkatli kullandım. Halde bile bir defa birine arkadan çarptım yani. O da normal. Sonra ne oldu? S S N çalışma kartım gelmedi. Çok uzun süreler gelmedi. Yani bizimle, benim başvuru, Sinan'la birlikte başvurduk. Sinan'dan iki ay sonra geldi. Bunun sebebini de söyleyeyim. Ben para vermedim onları yaptırmak için. Para vermediğim için uzadı da uzadı. <laughs> Öyle yani, işin gerçeği bu. Sonradan dedik yapsaydık etseydik şöyle böyle ama iş işten geçti yani, işlemleri başlatmış bulunduk. Orada benim hatam var. Para verip yaptırmam gerekiyordu. Para vermeden uğraştığım için benim iş sallandı da sallandı.
Yani şu ana kadar anlattıklarımda hayatın olağan akışına uymayan ne var? Hiçbir şey yok. Yani hiçbir talihsizliğim yok aslında ortada. Araba kullanmayı bilmiyorsun. Kaza yaparsın. Ehliyetsiz araba kullanıyorsun. Yakalanırsın, ceza yersin. Seyyar satıcılık yapıyorsun. Yakalanırsın, ceza yersin. Yani normal bu düşmemin sebebi de uzun saatler çalışmam, yani dengemi kaybettim. Yapmamam gerekiyordu, yaptım. Para tatlı geliyor. Daha çok kazanmak istiyorsun. Çünkü DoorDash'te abi öyle abi, ne kadar çok çalışırsan o kadar çok para kazanıyorsun. Yapmamam gerekiyordu, dinlenmem gerekiyordu, dinlenmedim. Çabuk para biriktireyim diye. İşte bu hata mesela yani. Yapmamam gerekiyor. O kadar çalışmamın, emeğin karşılığını bugün üçüncü gün yatıyorum. Üçüncü gün mü, dördüncü gün mü artık ben de bilmiyorum ne kadar olduğunu. Yatıyorum yani. Daha en aşağı bir hafta daha rahat yatarım ben. İyi mi oldu? Olmadı. Ama her şey kaç yaşında olursan ol tecrübeye dayanıyor. Her şeyde tecrübe kazanıyorsun. E buraya geldim. Amerika hiç kafamda yoktu. Aklımda yoktu. Hiçbir şey yoktu. Brezilya bile benim doğru düzgün aklımda yoktu. Hep YouTube'dan izleyerek ederek falan Metin abiyle tanıştım. Ona da buradan selamlar olsun. Her zaman diyorum Metin abiden Allah bin kere razı olsun. Metin abiden de ailesinden de Allah bin kere razı olsun yani. Beni Brezilya'ya getirdi. Hiçbir zaman aç bırakmadı, açıkta bırakmadı. Amerika'ya kadar gelmemde en büyük rol sahiplerinden biri oldu. Ya düşünsenize hiç aklınızda bir şey yok. Yurt dışı diye bir şey yok. Ben düşünüyordum o zaman, gezginleri görüyordum. Geziyorlardı, tozuyorlardı. İçinden insanın geçiyordu. Ah ben de yapsam, ben de gezsem diye. Çünkü tıkanıp kalıyorsun. Ama sen Brezilya'ya git. Oradan o kadar ülke geç, Amerika'ya gel. Aklımda bile yoktu ya. Düşünsene buraya gelirken ben yolda insanlarla tanışıyorum. Kardeşten öte dostluklar kuruyorsun yani. Arkadaşlar öyle demeyin. Burası Amerika, burada herkes birbirinin arkasından iş çeviriyor. Herkes birbirinin arkasından iş çeviriyor. Ama Allah'a şükür bizim için öyle bir şey yok. Diyorum ya, kardeşten öte dostluklar kurduk. Şimdi bunlar şans mı, şanssızlık mı? Bana göre şans. Ben Allah'ın sevdiği kuluyum diyorum her zaman. Öyle yani. Benim yerimde böyle hiç parasız yola çıkıp Amerika'ya hiç parasız gelip bu halde olamayan o kadar çok insan var ki. Ben her zaman için Allah'a şükür çok çok iyiyim. Ya yaşadık bir kaza. Olmasa iyiydi. Ama vardır bunda da bir şey diyelim. Belki daha kötüsü olacaktı, onu engelledi.
Her zaman buna da şükür. Bu arada birkaç gündür çok fazla mesaj, çok fazla telefon, zaten YouTube yorumlar, Instagram'lar falan çok fazla geldi. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Küs olduğum insanlardan çok mesajlar geldi. Onları hiç beklemiyordum mesela. Geçmiş olsun mesajları geldi. Sağ olsunlar. Ama her insanın bir yapısı vardır. Ben kinci biriyim. Belki oradan öyle gözükmüyordur. Belki gözüküyordur, bilmiyorum. Ben kinci biriyim yani. Kardeşim bile, bir tane kardeşim var benim. O bile bana bir laf söyledi diye altı sene konuşmadım hiç. Sağ olsunlar, var olsunlar. Arayıp sordular. Ama şimdi numarada yapamam. Benim için değişen bir şey yok yani. Ben ikinci biriyim abi. Kolumun ağrıları hala çok. Artık yani belki bugünü de geçerim bu şekilde ama yarın da bir fark olmazsa özel bir hastaneye gideceğim. Gideceğim abi, çok morardı kolum. Bugünkü canlı yayında dediğim gibi açtım. İsteyenler oradan bakabilirler nasıl olduğuna kolum. Kötü yani. Ve korkmaya da başladım iyice. Çünkü çok canım yanıyor. Ve sürekli yatmak zorundasın. Çalışamıyorsun, iş yapamıyorsun. Tamam, doktor güzel söylüyor. üç hafta yat diyor. üç hafta sonra bakalım, gerekirse ameliyat diyor. Hadi üç hafta yat, sonra gerekli ameliyat. E ondan sonra da bir üç hafta daha yat. bir buçuk iki ay. Öyle bir dünya yok. bir buçuk iki ay yatacak bir <laughs> dünya yok yani. Ben üç günde patladım burada sıkıntıdan. İnsanlara yük oluyorsun. Kötü yani. Bir de bakıyorum yorumlara. Kırık sağ kolum mu sol kolum mu? Bir videoda öyle bir videoda böyle diye yazmışlar. Kardeşim sağ kolum. Sağ yani sağ. Ne yapayım şimdi, sen oradan bakınca ne görüyorsun hala ben bilmiyorum da sağ kolum. Bugün canlı yayında soruyorum. Sırf özellikle sordum. Arkadaşlar dedim, benim sağ kolum mu kırık sol kolum mu kırık? Yarısı sağ dedi, yarısı sol dedi. Ben ne yapayım abi? İnsanların işine göre, <laughs> isteğine göre bir şey mi yapayım? Kolumun kırığını mı değiştireyim? Ne yapayım? <coughs> En çok korktuğum olay buydu. Böyle kırık gibi olayların başıma gelmesiydi. Allah'a bin şükür yanımda dostlarım var, kardeşlerim var. Yani Allah var yukarıda, bir dediğim iki yapmıyorlar. Ama ya onlar olmasaydı ne olurdu? Ya da yarın kafa sattı. Hadi kardeşim ben gidiyorum dedi. Benim başka planlarım var. O dedi hadi ben gidiyorum, benim planlarım var. Ne olacak? Yine ölmem, ayakta kalırım Allah'a şükür. Bu yaşımıza kadar geldik. Bundan sonra da Allah ömür verdiği sürece gideriz.
Ama olmaz diye bir şey mi var yani? Bilemiyorsun ne zaman ne olacağını. Ama işte bu kol olayı olmadan önce sevinçten havaya uçuyordum. Çok güzel bir para kazandım. İşte bir hafta böyle yapsam şu kadar kazanırım diye hesaplayıp duruyordum. Hatta o gün öğlende yayın yapmıştım. Yarın duruyordur yayında. Yarın Türkiye saatiyle sekizde, akşam sekizde müzikli canlı yayın yapacağız diye ilan vermiştim. Bak hiçbir şeyin planını yapamıyorsun. Boşuna dememişler. Sen plan yaparsın kader güler diye. Öyle yani. Hiçbir alakası olmadı. Zor arkadaşlar valla. Evde hiçbir şey yapmadan yaşamak kadar zor bir şey bence yoktur. Ve ya mutlaka vardır. Benim böyle dediğime bakmayın. Daha insanlar ne hastalıklar geçiriyorlar. Ne çaresiz hastalıklarla uğraşıyorlar. Ben kendim için söyleyeyim onu. Çok zor oluyor yani evde böyle boş boş beklemek. Harbiden zor oluyor. Çalışmam lazım. Mesaj geldi yukarıdan da ona baktım. Şarjım da azalmış zaten, bir iki dakikada sohbet edelim sonra kapatayım. Valla bundan sonra her gün canlı yayınlar yaparız ben kendimi toparlayıncaya kadar. Ondan sonra son ya biraz önce konuştuk. Dikkatli çalışmam diye ama gene çok çalışman gerekecek yani. Günlerce yatacaksın. Abi bu böyle ben ben böyleyim yani. Ne dersem diyeyim ben boş duramam abi. Duramazsın yani. Duramazsın. Kimseye bir şey anlatamazsın. Amerika'dasın. Çalışmalısın. Kötü oldu. Ama dediğim gibi bunda da bir hayır vardır. Ben her zaman her zaman her zaman şükrederim. Yine de şükrediyorum. Vardır yani bunda da bir hayır vardır. Belki daha kötü olacak bir şeyin önüne geçmiştir. Tek dileğim en kısa zamanda iyileşip yeniden geri dönmek işe. Yoksa devamlı yatıyorsun, belin ağrıyor, sırtın ağrıyor, kıçın ağrıyor. E sabaha kadar da yatacaksın gene aynı. Durmadan ilaç içip duruyoruz ha. İlaç. İlaç. Arkada da var daha ilaç, sprey. Durmadan içiyorsun. Ağrıyor. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah herkesi kazadan beladan korusun inşallah.